Hocam merhaba. Yaklaşık iki aydır Speaking Club'a geliyorum. Ee, Speaking Club haftada bir gün olmasına rağmen bayağı fayda sağladı bende. Ee, Çünkü e, dersler sırasında e, oyunlar oynuyoruz. Ee, Ve bunun yanında sizin enerjiniz aşırı yüksek derslerde. Ve bu enerji bize de yansıyor. Yani derse yorgun bile gelsem, yani iş sonrasında bile gelsem, yani dersten enerjik çıkıyorum. Yani yüzüm sürekli gülüyor ders sırasında. Ee, sadece eğlenmeye bile aslında Speaking Club'a gelebilirim. Ee, bunun yanında tabii ki de konuşmama çok yardımcı oldu. Ee, ve ya bu iki ay süresince e, dışarıda da bir şeyleri İngilizce düşünmeye başladım. Ee, bana bu tür olumlu e, tarafları oldu. Bir sonraki e, Speaking Club'a da e, tekrar katılmayı düşünüyorum ben. E, şimdilik e, görüşlerim bu kadar. Görüşmek üzere.